Beni görmezden geliyorsun. Numaramı engelledin. Ama kocan beni yemeğe çağırıyor. Engeli kaldır artık.
Kaldırmam. İstediğini yap.
Sen bilirsin. Azim'in numarasını biliyorum.
Ama ilaçlarımı düzgün kullanıyorum doktor.
Bir yerden sonra ilaçların etkisi görülmeyebilir.
Niye çağırdın?
Sözümü dinlediğinde çok güzel oluyorsun. Otursana.
Hamna yok mu?
Nereye gitti?
Nasıl yani? O senin karın. Bana mı soruyorsun?
Yeter, ben gidiyorum.
Biliyorsun bu mümkün değil. Ben çağırınca geldin, ben izin verince gidersin.
O zaman ne söyleyeceksen söyle. Niye bekletiyorsun?
Seni almaya annenlere gittim ama orada yoktun.
Kiranlara gitmiştim.
Bak, gidip gelmeni engellemiyorum. Ama gideceksen önce bana haber ver.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.